Evet, 2200 metreye çıkmış bulunuyoruz Trabzon'da. Sümela Manastırı'nı geçtikten sonra yukarı yaylalarda gezintimiz devam ediyor. Arkamızda referans bilen bir Trabzon aldık, onunla da kaybolduk çok şükür. <laughs>
Trabzon'un aldık diye onunla da kaybolduk diye.
Zorlu şartlarda bu videoyu çekiyorum bu arada.
Kanka beni de çek. Bir de diyor ki iki çift lafı var. Gel içeride çek de ses gelsin. Bir de diyor ki buranın diyor yerlisi olsaydı diyor bilirdi buranı. <laughs> Trabzon'da bunu diyor.
Evet, gördüğünüz laf şu.
Konuş, gir içeri atacağım seni aşağı.
Ya konuşma.
Nereye seni yuvarlarız ha.
Gir aşağı.
Dur lan.
Atarım seni ha.
Direkt gidiyor.
Direkt gideceğim. Başka yer kalmadı.
Burayı yazmamışlar ya.
Cami Boğazı. Biz nereye gidecektik?
Oo, dur şu kayalar çeksene kanka.
Videodayım şu an.
Tamam.
Sakın görüp gitme var. Benim de buranın videoları
Ama yazar
Aha adam görürsen dur da soralım bence birine.
Yaylada adam.
Buradaki Trabzon'u bilmiyor. Başka birine soralım.
Ya konuşup durma la, in aşağı.
La konuşma.
Söverim ha. Kapat onu.
Ben de sana söylerim.
Memleket gör memleket.
Gökmen şunu tut la bir.
Tuttum. Tuttum tutayım mı?
Dur oğlum düşeceğim, manyak mısın ne misin?